İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Semih Can Polat dışarı çıkacak vatandaşları aşırı sıcaklara karşı uyardı. Güneydoğu Anadolu'da hava sıcaklığı her geçen gün normalin üstüne çıkıyor. Dışarı çıkacak vatandaşların çok dikkatli olmaları gerektiğini belirten Can Polat, gündüz vakitlerinde özellikle yaşlıların dışarı çıkmaması gerektiğinin altını çizdi.
Aşırı sıcaklar çeşitli sağlık problemlerini de beraberinde getirmektedir. Sıcaklık ve nem artışına bağlı olarak vücut ısısı artmakta ve metabolizma bu yeni duruma uyum sağlamaya çalışmaktadır. Normalde terleme ile vücut ısısı dengede tutulmaya çalışılır. Ancak bu aşırı sıcaklarda sadece terleyerek vücut ısısını dengede tutulamaz. Yaşlılar, bebekler, kronik hastalığı olanlar terleme mekanizması ile vücut ısısını dengede tutması her zaman mümkün olmayabilir. Yine ortamdaki nem oranı eğer yüksekse terleme ile ilgili vücut ısısı yeterli düzeyde düşmeyebilir. Şişmanlık, herhangi bir hastalığa bağlı yüksek ateş, aşırı sıvı kaybı, kalp hastalığı, ruh ve sinir hastalığına sahip olanlar, alkol ve uyuşturucu madde bağımlıları ve tedavi amaçla kullanılan bazı ilaçlar, örnek verecek olursak tansiyon düşürücüler, idrar söktürücüler kullanımı da sıcak havalarda terlemeyi etkileyen diğer faktörlerdir.
Aşırı sıcaklardan en çok etkilenen grupları 65 yaş ve üzeri yaşlılar, 4 yaş altı küçük çocuklar, bakıma ihtiyacı olanlar, gebeler, açık alanda çalışanlar, obez dediğimiz aşırı kilolular, şeker hastaları, kalp ve damar hastaları, psikolojik hastalıkları olanlar, solunum yolu hastaları, karaciğer ve böbrek hastaları olarak örnek verebiliriz diye konuştu.
Aşırı sıcaklardan en çok etkilenen grupları sıralayacak olursak, yalnız yaşayan 65 yaş ve üzerindeki yaşlılar, 4 yaşındaki küçük çocuklar, bakıma ihtiyacı olanlar, gebeler, açık alanda çalışanlar, aşırı kilolular, obez dediklerimiz, kronik hastalığı olanlar, bunlara örnek verecek olursak şeker hastalığı olanlar, kalp damar hastalıkları, beyin damar hastalıkları, psikolojik hastalıkları, kronik solunum hastalıkları, karaciğer ve böbrek hastalıklarına örnek verebiliriz. Günün en sıcak saatlerinde mümkün olduğunca dışarıya çıkılmamalıdır. Bunlara örnek verecek olursak özellikle güneşin dik geldiği 11 ile 3 saati, özellikle de 12 ile 2 arasında mümkün olduğunca dışarıya çıkılmaması yönündedir. Sık sık tuz içeren sulu gıdalar almaya dikkat edilmeli. Açık renkli, hafif, bol, pamuklu kumaşlardan yapılan giysiler tercih edilmeli. Geniş kenarlı ve hava delikleri olan şapkalar giyilmeli ve tabii ki güneşten koruyan güneş gözlüğü kullanmamız gerekiyor.
Bebek, çocuk, engelliler ve hayvanlar kapalı park etmiş araçlarda kesinlikle bırakılmamalıdır. Kapalı alanlar iyice havalandırılmalı. Güneş gören perde ve benzeri güneşliklerle mutlaka gölgelendirilmelidir. Tabii ki sık sık duş almalı. Bunun mümkün olmadığı durumlarda da ayaklar, eller ve yüz ve ense mutlaka suyla ıslatılmalı ve silinmelidir. İnsan vücudunun belli bir sıcaklık derecesi var ve ideal olan sıcaklık da 36,5, 36-36,5 olan bir sıcaklıktır. Eğer bu sıcaklıktan daha soğuk bir yere gidersek hipotermi dediğimiz kavram, daha sıcak olduğu zaman da hipertermi dediğimiz bir kavram oluşmakta.